Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Dealer Life'deyiz. Başlayalım. Evet, hangisi? Yeni oyun. Yetenekler. Tamam. Bu oyunu daha önce başkalarını izlemiştim. Tamam. Başla. İsim nerede, ismi? Ha. Tabii ki de Türk. Carl Johnson olur mu lan? Aa, oldu lan. Tamam, Carl Johnson'ı koyalım. Tamam. Bunları arttırabiliyor muyuz? Arttıramıyoruz. Sanki arttırabiliriz. Zorluk normal olsun ya. Yeni başladık. Başka karakterimiz var mı? Ne bunlar travesti gibi en baştaki iyiydi ya. Evet, bu güzel. Tamam, bununla başlayalım. Sana geldim demek. Etrafta bakın. Eminim burayı çok seveceksin. Neresi burası? Bu bölgeden artık bıktığını söylemiştin. Hatırlıyor musun? Banyodan gitmek istiyorum diyordun. Ha işte bu bizim ikinci el dükkanımız. Zengin olup buradan kurtulacağız. Çok mantıklı değil mi? Para var şunu. Üç gözlü falan. Hiç de gözünden kaçmıyor ha. Çok tatlı değil mi? Bence dükkanın maskotu olabilir. Ama biz de yer ve eşyalar ben hali sen tek yapman gereken ucuza alıp pahalı satmak. Bu kadar kolay. Tamam diyelim ki uğraşmayalım gerizekalıyla. Günaydın, ben Jorma. Dikkat etrafında ürün istiyorum. Raftaki ürünü istiyorum. Ne dersin? Rafta ürün nerede var? Bakalım. Evet. 2018'de yılında öğretilmiş Kodes ve Ejder Oyuncu Yönetici Rehberi. Nadirlik sıradan. 184 edermiş. Tamam. Bakalım. Tamam, ben sana bunu buna basınca artıyor mu? Ben sana bunu şimdi 220'ye tamam de. Ne desem? Devam. Tamam. Çok uzağa mı gönderdik ya? 8 ne diyor? Merhaba, ben isim Can. Kesinlikle şu raftaki ürünü gördüm. O bugün benim elime gelecek. Bakalım. Sıra dışı. Ederi kaç? 780. Kedi. Kedi siktir git lan buradan. Evet. Lan bakalım de. Tamam. Tahminim. Şuna ben sana şimdi buna var ya. Bir kitlerim, bir kitlerim, bir daha kitlerim. Oo, direkt kabul etti lan. Ya bir gerizekalı mıyım? Bir dakika, daha çok söyleyeceğim. Selam dostum, adım Leon Engel. Şu değerli parçayı çok sevdim. Bana sat yoksa çok üzülürüm. Bakalım. Efsanevi diyor lan hayvan oğlu. Tamam. Bakalım. Şunu var ya, bas ebesinin göncüğüne gönder, ebesinin göncüğüne. Ha, 5000 olur bu kanka. 4800.
2850 diyor. Peki tamam, düşelim düşelim. Canın sağ olsun senin. Canını sikerim. Evet burası. Bak gerçekten bir orta noktayı bulmaya çalışıyorum ama teknoloji birbirine çok ana sikeyim ben senin. Vay anasını, çok fazla söyledim ya. Ve benim ismim Pauline Smith. Evde küçük bir çaplı bir hazine buldum. Ben senin dükkanında bakalım. 2008'de yaratılmış Maşot oyunu. Nadirlik sıradan diyor. 166 dolar. Alalım tamam. Nasıl alıyoruz? Kedi var gitten. Tamam. Ben şimdi bunu aşağı in 190 da alırım. Çok mu dedik? Çok dedik. Peki. Katı. Evet belki haftalık durum. Kediler sanki boş yollara ya. Allah Allah ya. Ne? Sadece iş aranıyor. Gerek yok ya. Aç direkt. Ne yapacağım? Tamam ben Jeff. Frank. Şuradaki parçayı satıyor musun? Eminim bana satmak istedim. Bakalım. Sıra dışı iyi. 2050 TL öder. Tamam. Bakalım. Yine tamam. 2000. Ben satacağım arkadaşlar. 2600. Bilirsin bilirsin. Tamam anlaştık. Tamam. Selam, benim adım Bing Gao. Gezinirken şu raftaki ürünü gördüm. Hemen bana sat lütfen. Bakalım. Sıra dışı 1300 bilmem kaç. Tamam bakalım. Sen bana bu sana kaç. Evet arkadaşlar, ezan okunuyordu. O yüzden videoyu durdurdum. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Tamam, tam dediğim fiyattan olsun. Şöyle at, tamam. Bir düşün. Ya, lan nasıl iyi at. Allah Allah ya. Satıldı mı ya? Ha tamam. Yani peki bir müşteri mi geldi bugün yani? Tamam. Bir sürekli detayları görebilirsiniz. Aç, dikkat, dükkan aç. Selam dostum, benim adım Harry Reynolds. Şu raftaki ürünü almayı düşünüyorum. Para kazanmaya hazır mısın? Bakalım. Sıradan bir kötü bir şey yani durumu. Ödenen 190 ödemişiz. Biz onu 190 ödeyecek. Biz ona 190 ödeyecek. Sen şuna şimdi bir 230'a vermen lazım. Tamam. Merhaba, ben şu çekelim burada. Merhaba, ben Benny. Betty son cebimdeki içinde epeydir eşsiz bir parça duruyor. İyi bir fiyata senin olabilir. Bakalım. Sıradaki tahmin 3800 diyor. Desenli zırh. 2650. Tamam. Amına kodumun geri zekalısı seni. Ben bunu kesin almam lazım. Öyle çok düşürmeyeceğim. 2500 lira diyeceğim. Çünkü tahmini bayağı fazla. Emin olursun. Kabul et, kabul kabul. Evet bu kadardı. Tamam olsun. 10.000 okuturum ben. O kadar da oyunu bir kaydet hakikaten. Selam, ben Alexander Nero. Elimdeki eşsiz bir parça ilgini çekebiliriz. Zenginliğine açılan kapım olacak. Bakalım.
Evet, 2020 yılında üretilmiş lav lamba. Kötü, 550 eder. Tamam. Bakak. 405. Sen tamam 400, tamam. Çok az şey yaparız. 380 olur. Ne desem? Teşekkür. Tamam. Günde bir 10 lira alırım. Analist iş aranıyor. Küre iptal. Aç. Mesela ben adım Ronaldo, yok Ronaldo. Mümkünse şu değerli parça almak istiyorum. Bana kazanmaya hazır mısın? Bakalım. Ne diyor? 590 eder diyor. Bakalım. Bakalım başlayak. Ha. Orospunun çocuğu. Tahmin 590. Sen 870'e ne? Ne bu içinde altın mı amına kodum? Giyim diyor zaten. Ben buna şimdi giyinsene be. Tamam 570 veririm. Evet. Düşün he. Çok az söyledik ya. Geldi kazıklayacak adı belli. Evet, oyuna bakalım. Açtık bakalım. Selam dostum, ben Mikael ne diyor lan, bu nasıl isim anlattım. Ödünç aldığım eşsiz bir parça var. Ben senin ödünç aldıysan bana niye satıyorsun? Orospunun çocuğu. Bakalım. Tahmini belirsiz diyor. Sıradan diyor ama. Bakayım bana kaç mı diyeceksin? Tahmini yok. Sen bana bunu belki kazıklar oğlum, ben ne bileyim, 400 verse 400'e veririm ben bunu şimdi sana. Ama ben 510 diyorum. Bak bak, o senin teklifin. Ben 400 diyorum. Bu da benim teklifim, tamam mı? Kabul edeceksin edersin. 405'e çıkardım işte. Siktir git. İspanya. Merhaba, nasılsın? İsmim Clemente Becker. Çatı katının içinde epeydir şey duruyor. Zenginliğine açılan kapı olacak. Bakalım. 2013 yılında üretilmiş kaykay diyor. Nadirlik sıradan. Nadirlik sıradan kötü diyor. Bir 10-20 lira bir şey katarım sana şimdi. Sen bak, ben buna var ya bir 120 dolar veririm ha. 128 yok, 124, 122 vereceğim. Ha. 48. Tamam, ver ver. Selam adım Hazard. Mümkünse şu değerli parçayı almak istiyorum. Hemen bana sat lütfen. Bakalım. Efsane bir, çok iyi. 2050. Tamam, satacağım. Bakalım. Çok iyi. 2050 ederi var. Şimdi 250, 2800 söylüyor. Daha fazla uzaklaşamam. 3000 uzaklaşırsın ya, bir şeycik olmaz. 2850. Satmak istiyorum ama artık yeter yani. Çok az paramız var aslında. Yani. Para birimi de hangi para birimi bilmiyorum açıkçası zaten. Depodan ok çıkarttırma. Katılamıyoruz. Sadece beyin yıkayıcı reklamcı.
Sik. Donaz da inşallah başladım ha. Neyse aç bakalım. Merhaba, nasılsın? Benim adım Nuray Blanket. Şurada parçayı çok sevdim. Bana sat yoksa çok üzülürüm. Çok da sikimdeydi açıkçası da bakalım. Tahmini 380, ödenen 2500. Tamam. Şimdi. Sen şuna bir şimdi öncelikle bir 3950 vermen lazımdır. 3500 etmem bir kere ben onun fiyatı. Sen onu git eskorta gitsin, gene eskorta gidemezsin. Sen şimdi 3600 verirsin. Bilirsin. Tamam. Artı 1000 lira. Kötü söyledik galiba. Neyse. Bakmak istemiyorum. Abi. Krampon mu lan o? Selam, benim adım ismim Dana Mahane. Göstermek istediğim küçük bir çaplı bir hazine var. Hazine mi? Oğlum eski püskü krampon lan bu ama krampon krampondur aga. Sıra dışı diyor. Ne sıra dışı lan bunun? Kötü ama durumu. Bakalım. Ben tahmini şimdi 570 diye düşünüyorum. Sen yanlış düşünüyorsun yani. Bunun ederi tahmini yani bunun 3 lira bir şey yani. Sen etmen de 490 olabilir. Ama tahmin etmem bayağı fazla. Alacak olanı şey yaparız. Tamam. Evet oyunu bakalım. Günlük haberlere. Beyin yıkayıcı aranıyor. Haftalık ücret bayağı pahalı. Analiz. Başka bir gazete sektir. Oha be. Bernardo Sonlu. Selam dostum. Adım JRR. O nasıl isim lan öyle hayvan herif. Tam da şurada parça almak istiyorum. Satacak birini arıyorsan ben buradayım. Bakalım. Ama az önce kimden aldım ben hatırlamıyorum. Bakalım. 225 veririm aga. Kabul edin, kabul edin. Tekme pek memnun olamam değilim ama yine de kabul edersin. Ya, bir şey olmaz. Tamam. Selam, adım Berke. Şuraya göstermek istediğim bir şey var. Satıp biraz daha para kazanmam lazım. Tamam. 2 milyon 20 milyon öğretilmiş Kades ve Kodes Ejder oyunu yöneticisi rehberi diyor. Konuşalım. Tamam, yine yükseltiyorum. Ben satın alıyorum. 300 305 veririm. Evet. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki bir bölümde görüşmek üzere.